Merhabalar. Bugün eee, çok şirin bir video ile karşınızdayım. Yaklaşık bir hafta önce eee, eve pazardan üç tane civciv almıştım. Eee, bunca zamandır tabii kartonda yetiş-, kartonda besliyordum. Tabii bazen de çıkarıyordum. Ama bu sefer eee, köye geldik. Bu sefer e, yeşillikte dolaşıyorlar ve bu güzel görüntüler ve çok şirin oldukları için e, bu görüntüleri göstermek istedim. E, umarım beğenirsiniz. O zaman <laughs> civcivlerimize hemen geçelim.
Evet arkadaşlar, ee, civcivlerim bunlar. Tamı tamına üç tane. İsmini de, yani isimlerini de koydum. Şu e, kıza benziyor. Yani tabii kız erkek olduğunu e, şey yapamıyorum. Ayırt edemiyorum ama yani belki hareketlerinden dolayı ayırt edebiliyorum. Dediğim gibi şu e, şunun ismini Tosbağa olduğu için gel buraya. Bak şunun ismini şey koydum. E, Pofuduk koydum. Şunun ismini. Bak kameraya bak. Hop. Bak. C e. Neyse bu pofuduktu. Bu buraya. Hop. Arkadaşlar bu da bu şeydi galiba. Sarı şekerdi galiba. Bunun ismini sarı şeker koydum. Bunun ismini de Atılgan. Arkadaşlar neden Atılgan dedim? Hep kutudan, yani kutudan ilk çıkan bu oldu. Bir de habire koşup koşup duruyor. <laughs> Neyse şöyle göstereyim. Ve hadi in. Arkadaşlar e, videonun başına dediğim gibi de e, şey ne desem, bunları pazardan almıştım. Bir hafta öncesi yirmi beş Haziran Cuma günüydü aynen. Neyse geçen hafta üçünü bir anda iki elime alabiliyordum da şimdi anca bir tanesini alıyorum. Hop gel buraya. Üşümüşsün. Ayağın üşümüş. Bayağı da kanatlandılar bir hafta içinde ama hala küçükler. Hop gitmeyin.
Anahtarlar bizimdir. Gelin. Ha, ne aldın öyle? Ağzına bir şey aldı geldi. Arkadaşlar karınca yiyorlar. Ee, ot yiyorlar. Şöyle. Arkadaşlar beslediğim kutu kartonda bu. Tabi çok pisledikleri için e, kötü gözüküyor olabilir. Doğru. <laughs> Arkadaşlar e, bir tane daha video çekeceğim. Detaylı videosunu. E, içerideki e, mekanizmaları anlatacağım. Gördüğünüz gibi burada mesela suluk falan var. Oraya nasıl monte ettiğimi göstereceğim bir videoda da. Aslında benim amacım her gün civciv videolarımı atmakta ama nasip olmadı. Whee! Elde de durmuyor ki arkadaş. Whee! Zıpla. Bu şeyleri seviyorum arkadaşlar. Öyle çık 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 sesleri var. O çok tatlı oluyor ya. Gel buraya. Yakaladım seni, yakaladım seni. La oğlum sabret. Zıpla. Hop. Aman dikkat et. Şimdi oradan bir şey buldu bak, bir şey yiyor. Aa ne yiyorsun? Aa solucan mı? Solucan da yiyor arkadaşlar bu arada. Dur bakayım, belki solucandır. Solucan mı buldun? Atılgan, solucan buldun. Aslında normalde ben buna civciv yemi ve ıslak burgur ver veriyordum arkadaşlar. Dediğim gibi köye geldiğim için ve hem güzel bir aktivite oldu. Hem civcivlerim için farklı bir ortam oldu. Hem de benim için de farklı bir ortam oldu. Ha bir de evde dura dura. Ya Allah'ım, bacaklarımın arasına girip girip durmayın. Ya buraya. Oy, yakaladım seni. Sen hangisisin? Sen pofuduksun. Arkadaşlar nereden tanıyorsunuz derseniz bu kafalarındaki e, çizgilerden anlıyorum aslında. Mesela bunun kafasındaki çizgi böyle kahverengi daha fazla. Ve bunun e, pofuduk öbürkülerinden daha şey, böyle tosbağa diyeyim, böyle yuvarlak, ele sığabilen ama öbürküleri böyle ele sığamayan tiplerden.
Yine güzel bir yaz günü. Güzel bir ortam. Şurada sarı şeker mi? Ya atılgan, o atılganmış. Burada karıncaları yiyorlar arkadaşlar. Sarı şeker karınca buldu, karınca yiyor. Arkadaşlar siz sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama o eşofmanımın ipini çekiyor bu atılgan. Gel buraya. Zıplama zıplama Allah'ım ya. Gel buraya. Yakalım seni, yakalım yakalım. Hadi arkadaşlar selam var. Arkadaşlar görüşürüz de. Aman aman tamam. Aman hapşırdı. Üşüme üşüme. Ayakları bize biraz üşümüş. Zıpla. Zıpla. Hop. Hadi zıpla. Popişni popişni. Hop, kamerayı gagalayacağım. Bak burada karıncalar var. Ya ele de sığmıyorlar ki. Yeşilliğe geldiler, coştular ya. Bazen kavga da ediyorlar ha. Mesela ağzında büyük bir şey tutuyorsa ve kaçıyorsa öbürkülerinden hemen öbürküleri de peşinden koşuyor. Arkadaşlar şu arada papatyayı göstereyim. Papatyaları açtı. Çok güzel. Hadi o zaman videomuz bu kadar yeter mi? He? Şşt. Ya oo. Siz de bir türlü durmuyorsunuz be. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir kere daha göstereyim. Aman ezilmeyin. Şöyle ortalığı göstereyim. Video duruyorsa e, özür dilerim bu arada. Şöyle. Kara sinekler de bayağı var.
Arkadaşlar videomuzun, yani bu videonun da sonuna geldik. Elimde şu an atılgan var. Size selam selam yolluyor. Like atın diyor. Şöyle. Umarım videomu beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Öbür videolara kadar.